Esnafı ayakta tutmak. Millet kolayını bulmuştu. Kısıtlama saatlerinde elindeki market poşetini alan evinden çok uzaklardaki cadde ve sokakları arşınlıyordu. Artık hiç kimse bu numarayı çekemeyecek. Çünkü kimlik numarası sorgulaması yapılan kişiye en yakındaki bakkal, market, fırın veya kasaptan çok uzakta olduğu hatırlatılarak ceza uygulanabilecek. Bu iyi oldu elbette. Vali Doçent Doktor Zülkif Dağlı'nın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile yaptığı görüşmede kısıtlamayı ihlal edenlere asla taviz verilmeyeceğinin dile getirilmesi bu yüzden. İnşallah bu günler geçecek. Ancak söz konusu tam kapanmayla küçük esnaf ve sanatkarın derdine yenisi eklenmiştir. Geçen yıldan bu yana süren kısıtlamalar nedeniyle çok sayıda esnaf mağdur olmuş, birçoğu beklenen desteği alamadığından iş yerini kapatmak zorunda kalmıştı. 18 günlük bu kısıtlama döneminde küçük esnafa kim çare bulacak? Belediyeler elbette. Tıpkı Ankara ve Gaziantep Büyükşehir Belediyeleri ile bazı il ve ilçe belediyelerinin yaptığı gibi esnaf bu ülkede birlik ve beraberliğin çimentosudur. O yüzden küçük esnafı ayakta tutmak gerekir. Esnaf zor durumda. Ev ve işyeri kira borçlarını ödeyemeyen küçük esnafın bazısı mülkünü satmış, bir kısmı icralık olmuş, bir bölümü ise eş ve dost akrabalarının yardımıyla geçimlerini sürdürebilmiştir. Belediye başkanları şehirlerin sosyal ve ekonomik dokusunun mihenk taşı olan küçük esnaf ve sanatkarı korumak zorundadır. Vatandaşa ve esnafa yaptığı 100 milyon liralık yardımla Türkiye gündemine oturan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın tespitini beğendim. Dünyada, ülkemizde ve şehrimizde yangın sürerken varsın kavşaklardan biri geç yapılsın, varsın bir kaldırım ya da park sonraya kalsın. Bizde de varsın geç yapılsın, yeter ki bu şehrin insanı ayakta kalsın.